Merhaba arkadaşlar, başımdan geçen gizemli olayları sizlerle paylaşmak istedim. Ben Hatice, 26 yaşındayım ve bu olay 2015 yılının sonbaharında yaşandı. O dönemde Kayseri'nin küçük bir köyünde yaşıyorduk. Komşularımızdan biri olan Sultan Ebe'yi anlatmak istiyorum. Sultan Ebe'nin 5 evladı vardı, ancak ne yazık ki hiçbiri onunla ilgilenmiyordu. Küçük gelininin yanında kalıyordu ve evin kenarına oğlu tarafından yapılmış tek göz bir odada zorluk içinde yaşamını sürdürmeye çalışıyordu. Komşularımızla birlikte her zaman yardım ederdik. Özellikle de annem yardımlarını hiç eksik etmezdi. Ben de arada bir annemle birlikte Sultan Ebe'nin yanına giderdim. Son zamanlarda Sultan Ebe'nin davranışları tuhaflaşmıştı. Sessizliğe bürünür ve uzun uzun dalıp giderdi. Bu durum hepimizi endişelendiriyordu. Günlerden bir gün annemle birlikte tekrar Sultan Ebe'nin yanına gittik. Yatağında yatıyordu ve çok yorgun görünüyordu. Annem ona, "Sultan teyze, neyin var? Kaç zamandır hiç keyfin yok," dedi. Sultan Ebe, "Kızım, geceleri gözüme uyku girmiyor," diye yanıtladı. Annem, "Hayırdır, neden?" diye sordu. Sultan Ebe, "Her gece yanıma geliyorlar," dedi. Annem, "Kim geliyor?" diye sorduğunda Sultan Ebe, "Bilmiyorum, iki siyah çarşaflı, korkunç yüzlü varlık. Hiç konuşmazlar, yatağımın üstüne çıkarlar ve gözlerini açıp sadece beni seyrederler. Bazen de şu karşıdaki caminin önünde daha kalabalık olurlar ve hepsi birden benim cama doğru bakarlar," dedi. Annemle birlikte Sultan Ebe'nin anlattıkları karşısında adeta dona kalmıştık. Annem, bu durumu Sultan Ebe'nin gelinine sorduğunda, gelini sadece "Abla, yaşlılıktandır," diyerek geçiştirdi. Aradan bir müddet geçti ve tekrar Sultan Ebe'yi ziyarete gittik. Bize yine geceleri gelen varlıklardan bahsetti. Bu defa Sultan Ebe'ye bir şeyler söylemişler. Annem merakla, "Sultan teyze, ne dediler?" diye sordu. Sultan Ebe, "Çoban Ahmet dağda bunların çocuklarını tepelemiş, onlar da çobanı parçalamışlar," dedi. Annem tebessümle, "Hayır Sultan Ebe, Çoban Ahmet'i daha bir saat önce gördüm," dedi. Nihayet gece oldu ve köyde bir kargaşa koptu. Babamı aradılar, Çoban Ahmet kayıpmış. Annem ve benim adeta dilimiz tutuldu. Sultan Ebe'nin anlattıkları geldi aklımıza. Sabah oluncaya kadar jandarma ve köylüler Çoban Ahmet'i aradılar, ancak hiçbir iz bulamadılar. Annem babama Sultan Ebe'nin anlattıklarını söyledi. Babam pek böyle olaylara inanmazdı. Babam, "Git sor bakalım, yerini de söylediler mi?" dedi. Annem hemen Sultan Ebe'nin yanına gitti ve "Sultan teyze, Çoban Ahmet nerede? Söylediler mi?" diye sordu. Sultan Ebe, "Söylediler yavrum," dedi. "Kayalıklar var, orada eskiden su getirirdik. Oraya bakın," dedi. Jandarma ve köylüler hemen Sultan Ebe'nin tarif ettiği yeri aramaya koyuldular. Hepimiz şok olduk. Çoban Ahmet'in parçalanmış cesediyle karşılaştılar. Bu nasıl olabilirdi? Sultan Ebe bize doğru söylüyormuş. Çoban Ahmet'in otopsisinde bir dağ domuzu tarafından parçalandığı yazıyordu. Ancak köylüler, babam da dahil, buna inanmıyorlardı. Cesedin izlerine bakıldığında sanki çok yüksekten düşmüş gibi görünüyordu. Sultan Ebe'nin anlattıkları bir tesadüf müydü? Kimse bilmiyordu. Sultan Ebe, Bu olaydan birkaç gün sonra vefat etti. Allah rahmet eylesin.